Yargıtay'ımızın ve Danıştay'ımızın çok kıymetli başkanları, çok değerli Sağlık Bakanım, Adalet Komisyonumuzun ve Sağlık Komisyonumuzun çok kıymetli başkanları, değerli milletvekilleri, Yargıtay'ımızın kıymetli Cumhuriyet Başsavcısı, Yüksek Yargı'nın değerli başkan ve üyeleri, HSK'nın kıymetli başkan ve üyeleri ve bu toplantıyı teşrifleriyle onurlandırılan çok kıymetli sağlık çalışanları, hepinizi sözlerimin başında ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında 2 yıldır pandemiyle büyük bir fedakarlıkla mücadele eden başta Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca Beyefendi olmak üzere hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza ayrı ayrı buradan şükranlarımı sunuyorum. Çünkü sağlık alanında dünyaya örnek adımlar atan Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük örnekliğini pandemiyle mücadelede de başarıyla göstermiştir. Hakikaten dünyanın dört bir yanında pandemiyle mücadele edilirken Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ve hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın ortaya koyduğu başarı ve başarılı mücadele Türkiye'yi bu noktada bir kez daha dünyaya örnek yapmıştır. Bu vesileyle pandemi döneminde hayatını kaybeden hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza ve her bir vatandaşımıza Cenab-ı Hak'tan ayrı ayrı rahmet diliyorum. Şu anda pandemiyle mücadele eden vatandaşlarımıza, insanların her birerine de ayrı ayrı şifa temenni ediyorum. İnşallah onlar da şifa bulur, yakında aramıza katılırlar diye dua ediyorum. Sayın Bakanım, çok kıymetli katılımcılar. Tabii hastalıkla mücadele olduğu gibi, pandemiyle mücadele olduğu gibi pek çok haksızlıkla ve hukuksuzlukla da mücadele lazım ki dünyamız daha güzel olsun, yaşadığımız toplumda insanlar daha mutlu olsunlar, daha huzurlu olsunlar. Haksızlıkla, hukuksuzlukla her yerde, her biçimde amasız fakatsız bir mücadele hepimizin boynunun borcudur. Eğer biz bu mücadelede esneme gösterirsek o zaman haksızlığın ve hukuksuzluğun bize tahakküm etme ihtimalini gözden ırak tutmamalıyız. İşte yanı başımızda Ukrayna'ya Rusya'nın saldırısı sonucunda büyük bir yıkım devam etmektedir.
Büyük bir acı devam etmekte. Çocuklar, kadınlar, engelliler, hekimler, sağlık çalışanları, herkes bu yıkıcı ve öldürücü savaşın tehdidi altında büyük bir zorlukla mücadele etmektedir. Burada da uluslararası hukuk maalesef ayaklar altında çiğnenmekte. Uluslararası hukuku korumakla yükümlü olanlar da Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle öğüt vermekle, akıl vermekle yetinmekte, hukukun kendine yükledikleri yükümlülüklerin gereğini yerine getirmemektedir. Bu savaşta hayatını kaybeden her bir Ukraynalı çocuğun, kadının, yaşlının, hekimin ve insanın hayatını kaybetmesinden elbette saldırıyı yapan Rusya sorumludur ama bütün bunlara sebebiyet veren ve üzerlerine düşeni yapmayan uluslararası toplum da bu noktada mesuliyetten kurtulamaz. Haksızlıkla sadece ülkemiz içinde değil, komşu coğrafyalarda da, dünyanın dört bir yanında da gözümüzü kapatmadan, kulağımızı tıkamadan, suskunluğa bürünmeden etkin bir mücadeleyi yapmak zorundayız. Umuyor ve diliyorum ki bu kanlı savaş çabuk biter. Silahlar susar, ateşkes ilan edilir, silahların yerini diplomasi alır ve konuşarak bu mesele kısa zamanda çözüme kavuşur. Zira bu meselenin yakıcılığı sadece Ukrayna'yı değil, dünyanın dört bir yanını da etkiler düzeydedir. Daha da etkileyeceğe benzemektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu konuda en etkin politikayı ortaya koymakta, her iki tarafın da güvenini kazanan bir ülke ve lider olarak Cumartesi günü Antalya'da önemli toplantıya ev sahipliği yapmaktadır. İnşallah Antalya'daki toplantı da bu konudaki haksızlık ve hukuksuzluğun sona ermesinde, silahların susmasında, barışın gelmesinde önemli ve tarihi bir adım olur. Türkiye bu noktadaki tutumunu sürdürecektir. Buradan şunu ifade etmek isterim. Zaman zaman işte Türkiye dış politikada yalnız kaldı, şöyle oldu, böyle oldu diye pek çok eleştiriyi hep duyarsınız. Ama şimdi bakın dün İsrail Cumhurbaşkanı Sayın Herzog, bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev, işte cumartesi günü Antalya'da pek çok Dışişleri Bakanı ve önemli üst düzey hükümet temsilcileri. Pazar günü Almanya Başbakanı ve bugün de Sayın Biden'la Cumhurbaşkanımızın görüşmesi. Yalnız Türkiye nerede? Etrafına dizayn veren, haksızlıklar, hukuksuzluklar karşısında sözüne dikkat edilen, ne diyeceğine bakılan bir Türkiye var. Özgül ağırlığıyla, ortaya koyduğu politikalarla, koruduğu değerlerle dünyaya örnek bir Türkiye ve Türk dış politikası olduğunu buradan ifade etmek isterim. Umarım ki bu politika barışa bir kapı aralar ve Türkiye bu kanın durmasında en büyük rolü etkin bir şekilde oynamış olur. Temennimiz budur. Bu vesileyle tekrar bu savaşın durmasını, barışın gelmesini temenni ettiğimizi bir kez daha tekrar ediyor ve buradan çağrı yapıyoruz. Lütfen kanı durdurun. Lütfen savaşı durdurun. Lütfen sürgünlere, göçlere, yerinden yurdundan insanların edilmesine son verin. Lütfen insanların yaşamasına izin verin diyor ve herkesi bu noktada duyarlı olmaya davet ediyorum. Sayın Bakanım, kıymetli başkanlarım, çok değerli katılımcılar. Şehir hastaneleri ilk yapılmaya başladığında Sayın Akdağ da burada, Türkiye'de çok değişik tartışmalar yapıldı. Ne gerek var bunlara? Bu kadar büyük hastanelere ihtiyacımız mı var? Niçin bunlar yapılıyor? Bu paralar niçin veriliyor? İşte 3-5 müteahhit zengin olsun diye bunlar yapılıyor gibi saçma sapan, akla ziyan pek çok haksız eleştiriler yapıldı. Gelinen noktada şu anda Türkiye'de faaliyette bulunan şehir hastaneleri pandemi sürecinde milletimizin her bir ferdinin derdine deva merkezleri oldu ve oradan insanlarımız şifa buldular. Her yerde hastaneler pandemi dolayısıyla ve başka nedenlerle şifa arayan hastalarımızın adeta imdadına yetişti. Yenilenen teknoloji, hekimlerimizin uzmanlığı, cefakarlığı, fedakarlığı, sağlık çalışanlarımızın gayretiyle buraların ne kadar gerekli, faydalı olduğu ve doğru bir yatırım olduğu bütün milletimiz tarafından kabul edildi. Ama maalesef hala gelirsek biz şehir hastanelerini kapatacağız diyen ilkel zihniyeti görmeye devam ediyoruz. Siz ne gelirsiniz ne de bunları kapatmaya gücünüz yeter. Çünkü şehir hastaneleri artık milletin hastaneleridir. Şehir hastanelerin sahibi görünüşte Sağlık Bakanlığı olsa bile esasında Türk milletinin ta kendisidir. Türk milleti kendi yararına ve hayrına olan hizmetlerin durmasına da durdurulmasına da asla izin vermeyecektir. Böylesi niyeti taşıyanları da hizmetleri budamayı, biçmeyi hizmet zanneden ilkel anlayışın sahiplerini de iktidara taşımayacaktır. Taş üstüne taş koyanlara, memleketi bir adım daha ileri götürenlere büyük destek vereceklerine ben yürekten inanıyorum. Benim memleketimde yurt dışında çok insan var. 500 bin civarında yurt dışında yaşayan hemşerim var.
Ortaokul yıllarında Almanya'dan bir ambulans gelmiş ve hastayı işçi olan Türk vatandaşı ama işçi hastayı Türkiye'den Almanya'ya götürmüştü. Hiç unutmam. İşte devlet böyle olur diyorlardı. Büyük devlet böyle olur diyorlardı. Alman vatandaşı bile değil ama orada hakkı var, hukuku var. Bir Türk vatandaşı için ambulans kaldıran güçlü bir Almanya var. Acaba Türkiye ne zaman böyle bir ülke olur? Acaba biz bir gün böyle olabilir miyiz diyordu. O zaman köye ambulans gitmezdi. Bırakın köye ambulans gitmeyi. Şehir merkezlerinin mahallelerine bile %90'ında ambulans gitmezdi. Millet ambulans çağırmasını bile aklına getirmezdi. Çünkü devletin her bir talebe cevap verecek gücü yok. Aciz durumdaydı. Ama şimdi hamdolsun dağına taşına, denizine ovasına, ta Almanya'sından Somali'sine, Arabistan'ına kadar helikopter ambulanslar, uçak ambulanslar ve diğer ambulanslar var. Sağlık Bakanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kaç defa yurt dışından hemşerilerimizle ilgili veya başka illerden olan vatandaşlarımızla ilgili talebimiz olsa Almanya'ya da gitti ambulans uçak, oradan vatandaşımızı aldı, Ankara'ya getirdi, tedavisini yaptı. Bugün böyle bir Türkiye, sağlıkta böyle güçlü ve kudretli bir ülke var hamdolsun. Bu büyük reformlar sağlıkta devam edecektir. Buna ben yürekten inanıyorum. Sayın Fahrettin Koca Bakanım bizimle ilgili o kadar güzel bir teşekkür etti ki aklımda bir sürü hayır vardı. Hayırları nasıl söyleyeceğim? <laughs> Perişan ettin beni Sayın Bakanım. Ama ben buradan Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Göreve geldiği günden bugüne kadar Türkiye'de sağlık alanında çok önemli reformlara imza attı ve sağlıktaki başarı çizgimizi bir adım daha ileriye taşıdı. Tabii Recep Akdağ Bakanım da burada. O da AK Parti'nin sağlık temellerini atan kudretli bakanlardan, ona da huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Allah her ikisinden razı olsun, yollarını açık etsin. Biz de onların yardımcısıyız. Sağlık çalışanlarının sorunlarını çözmek ve oradaki haksızlık ve hukuksuzluklara son vermenin çok önemli olduğuna yürekten inanıyorum. Zira hakimler ve savcılar bizim haklarımız ve hürriyetlerimiz hakkında karar tesis ederken hekimler ve sağlık çalışanları bizim yaşam hakkımız ve daha kaliteli, daha iyi yaşama hayatımıza devam etmemiz için büyük önem, büyük görev yapmaktadırlar. Biri haklar ve hürriyetler, öbürü de yaşam hakkı bakımından tarihi öneme sahip Önemli görevler ifa etmektedir. Esasında yaşadığımız zaman temel hak ve hürriyetleri kullanma ve onlardan istifade etme imkanı var. Ama yaşam hakkını kaybeden birinin sahip olduğu temel hakları kullanma ve onlardan istifade etmesi de mümkün değildir. Esasında haklarımızı ve hürriyetlerimizi sağlık içinde güvenle kullanmamızın sigortalarından bir tanesi de hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız, diş hekimlerimiz ve bu alanda emek veren, ter dökenler. O yüzden ben hekim kelimesiyle hakim kelimesinin köken birliğinden, birbirine benzerliğinden öte ikisinin hizmet ettiği değerlerin hepimizin hayatı için son derece anlamlı ve yüce olduğuna inanıyorum. O nedenle de diyoruz ki bizim anayasamız ve yasalarımız yaptıkları işler dolayısıyla aldıkları kararlar nedeniyle hakim ve savcılar için ne tür bir teminat öngörüyorsa hekimler, diş hekimleri ve sağlık çalışanları için de aynı güvenceyi, teminatı öngören tarihi adım atmalıyız. Hekimlerimiz de hakimlerimiz gibi korunmalı. İkisi de bizim hayatımızı, bizi koruyan, bizi kollayan, bize değer veren önemli görevleri ifa ediyorlar. O yüzden de Sağlık Bakanımız bu konuları bize açtığında, şimdi kendi diyor ya bizim yaptığımız ama fikir ondan. O bizi açtı, böyle böyle bizim sorunlarımız var. Bunları beraber çözelim, biz de emrin olur dedik. Zira sağlık çalışanlarının ben bakan olarak da emrindeyim, vatandaş Bekir Bozdağ olarak da emrindeyim. Her türlü desteği sınırsız vermeye hazırız. Tazminat davaları karşısında hekimlerimizin, diş hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızı korumanın çift yönlü bir faydası olduğuna inanıyorum. Bir taraftan vatandaşımızı koruyacağız bir yolla, öbür taraftan da hekimlerimizin standardını yükseltme ve onların cesur kararlar alarak vatandaşımızın şifasını hızlandırma yolunda hızlı adımlar atmasını sağlayacağız. Eğer bir hekim verdiği bir kararda muayene sırasında, teşhis sırasında, tedavi sırasında verdiği bir kararda hataya düşerse veya herhangi bir nedenle eksiklik olur, onun karşısında da milyonlarca TL'lik tazminatlara muhatap olduğunu düşünürse o kararları vermekte çekingen davranır. Hatta TUS sınavına girerken meslekleri tercihlerde bile tercih ederken Pratisyen hekimlerimiz tazminat risklerini göze alarak riski daha az olan alanları tercihe yönelebilirler ki şu anda da öyle bir risk zannedersem var. Cerrahlık ve diğer kalp damar cerrahı gibi çok önemli bölümlere tercihlerin azaldığını, cildiye gibi bazı bölümlere tercihlerinde arttığını görüyoruz ki bu da tercihlerin değişmesi elbette onların takdiri ama sonuçta bu alanların da tercih edilmesinin son derece önemli olduğunu görüyoruz. İşte bu tazminat davaları riski daha tercihte hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı etkiliyor. Peki ameliyat masasında çok riskli bir karar verecek. Ne yapacak? Ben bu kararı verdim, hasta şifa bulur. Ya bulmazsa bu sefer mahkeme mahkeme dolaş, tazminat tazminat, neyim varsa her şey elimden gidecek. Bu korku ve baskı altında hekimlerimiz bizim sağlığımız için istenilen adımları cesurca atabilir mi? Bazıları belki bu gelen tazminat davalarına karşı tedbiri yanlış değerlendirebilirler. Biz bir yandan hekimlerimizi, diş hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızın hakkını, hukukunu koruyacağız. Öte yandan da bu yolla vatandaşlarımızın yakalandığı dertten, hastalıktan hızlıca kurtulmasının yolunu açacağız. Hem vatandaşımıza hizmeti hem de hekim ve sağlık çalışanlarımıza hizmeti bununla güvence altına aldığımızı düşünüyorum. O nedenle bu adımın tarihi bir adım olduğuna yürekten inandığımı buradan ifade etmek isterim. Tabii bu kanunla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın meclisteki Sağlık Komisyonumuza, Adalet Komisyonumuza yardımcı olsun diye mutfakta yaptığı destek çalışmalarında elbette bütün bunlar gözetiliyor. Tıbbın gereklerine aykırı davrandığı, kasten aykırı davrandığı sabit olmadıkça tazminata konu olmayacaktır. Bununla ilgili de zaten kurullar var, onlar karar verecektir. İçtihatta hata edebilir, hepimiz yaparız. Ama bile bile tıbbın gereklerine aykırı olduğunu bile bile davrandığı takdirde, bu da yargı kararıyla sabit olduğu takdirde ancak tazminata konu olabilecek ama onun da rücusu mesleki sorumluluk kurulu, yanılmıyorsam öyle bir kurul karar verecektir. O kurulun kararıyla rücu edip etmeme sağlanacaktır. Bu büyük bir güvencedir. İnşallah bu güvence hekimlerimiz için hayırlı olur, vatandaşlarımız için de hayırlı olur diye temenni ediyorum. Şiddet konusunda da birkaç hususun altını çizmek isterim. Hepimiz hastaneye ya kendi sağlığımız için ya eşimizin, çocuklarımızın, anamızın, babamızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, komşularımızın, dostlarımızın acısı dinsin diye gideriz. Ya ben şunu gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Hastaneye yavrusunu götürmüş iyi olsun diye, Canı yanan bir adam çok sevdiği evladına elleriyle şifa dağıtacak, bunun için biraz müsaade et şunu bir muayene edeyim diyen hekime, oradaki ona yardımcı olan sağlık personeline nasıl öfkelenir, onun üzerine hücum eder, ona şiddet tatbik eder. Ben bunu anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Yani benim mantığım da almıyor, vicdanım da almıyor. Ya benim ciğerparemi hayata tutturmak için adam uğraşıyor hekim. Öte yandan baba veya akrabalardan biri öfkeleniyor, ondan sonra hücum ediyor. Senin evladına sen onun elini kırarsan, ona şiddet uygularsan kim şifa verecek? Bunu anlamakta zorlanıyoruz. Onun için buradan hakim ve savcılarımıza da büyük görevler düştüğünü ifade etmek isterim. Zira bu kanunları biz ne yazarsak yazalım, sonuçta kanun uygulayıcının kararına kalıyor. Yargıtay Başkanımız burada, Osman Şirin Ceza Genel Kurul Başkanımız, hayatta zannedersem Allah uzun ömür versin. Adalet Komisyonu'nda ceza kanunu görüşülüyor. O zaman tartışılıyor. İşte yakın tehlike, somut tehlike vesaire. Uzun uzun tartışmalar olunca Osman Şirin Bey dayanamadı. Dedi ki milletvekillerine, Adalet Bakanımıza oradaki vallahi siz buraya ne yazarsanız yazın dedi. Kanun %5, uygulama %95'tir dedi. Esasında ben de bunun böyle olduğunu görüyorum arazide, uygulamada. Çünkü kanuna yazılanı kanun koyucunun iradesine uygun uygulayıcı anlarsa o zaman sorun yok. Ama diyelim ki onunla bağlı mı? Kanun metniyle bağlı. Uygulayıcının iradesini ne kadar görür, değerlendirir o ayrı bir konu. %95'ini esasında yargı görevi yapanların yorumu, içtihadı oluşturuyor. Bu içtihatların doğru olması son derece önemli. Kararları verirken de burada ben kadına şiddetle ilgili de söyledim. Merhamet değil, adaleti esas almak lazım. Eğer bir demin gördük yansıda hekimlerimize uygulanan şiddeti, yani böylesi bir halde gelmiş. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'na da bunun tutuklama nedeni sayılan hallerden olacağı yazmış. Ama buna rağmen efendim hemen ifadesini alıp bırakıyorsa ben ne diyebilirim? Takdir onun. Ama biz ancak eleştirebiliriz. Ben onun için de diyorum ki bu uygulama konusunda Yargıtay Başkanımız da burada. Hepimize çok iş düşüyor. Çünkü aşağıda görev yapan hakim ve savcılar kanunda göre rota tayin ediyor ama Yargıtay'a göre esas rotayı oradan çiziyorlar. Birkaç böyle içtihatta bunlara dikkat çekerse Yargıtay'ımız, ben eminim ki aşağıdaki aksaklıkların önemli bir kısmı bu içtihatlar çerçevesinde yeni bir düzene kavuşacaktır.
14'ünde Tıp Bayramı. Sayın Bakanımız söyledi. O gün hayırlı haberler olacak dedi. Umarız hep beraber bu hayırlı haberleri ayakta alkışlarız. Ben bu vesileyle her bir hekimimizin ve sağlık çalışanımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah, inşallah bu çalışmalarla onların bayram sevincini artıracağımıza inanıyorum. Bu vesileyle bu sempozyumu tertip eden Türkiye Adalet Akademisi Başkanımız Sayın Muhittin Özdemir'e ve bu sempozyumda sunumda bulunacak her bir değerli akademisyene ve uzmana, bu sempozyuma her açıdan sınırsız destek veren Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum.